Alemlere tek sultansın. Sen ki bir bahri ummansın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا نفرق بين أحد.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten güzel bir salon olmuş. Gerçekten imrendim. İnşallah burada güzel faaliyetler olur, konferanslar olur, söyleşiler olur. Depremden önce olduğu gibi tekrar Adıyamanlılar burada huzurlu bir hayat yaşarlar diye Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Bu vesileyle depremde vefat edenlere rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Dünyada Cenab-ı Allah katında en değerli, en kıymetli varlık insandır. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Size verdiğim nimetleri saymaya kalkışsanız sayamazsınız diye ifade ediyor.
Allah'ım sen affedicisin. Gidiyoruz peygamberim.
Yüreğinize sağlık. Gerçekten hem duygulandırdınız hem heyecanlandırdınız siz bu mübarek akşamda. Kıymetli misafirler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz. İl müftümüz aramızdaydı. Gerçekten ben yapmış olduğu sunumdan çok etkilendim. Çok doğru bilgileri, çok akıcı bir üslupla anlattı. Ben Sayın Müftümüze teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de söz verdim. Müftü Bey'i daha büyük kitlelerle buluşturacağız. Adıyaman'ımıza dinin gerçek manasını anlatacağız, halkımıza anlatacağız. Hep beraber aydınlanacağız ve hep beraber çocuklarımız için, geleceğimiz için güzel günler inşa edeceğiz. Sağ olsun Adıyaman'a tayin geldiği günden bu yana nereye gitsem Müftü Bey'i görüyorum. O da bir Adıyamanlı gibi çalışıyor. Allah ondan razı olsun. Bir de sevgili eşi yanımızda, kıymetli hanımefendi de bugün eşlik etti, programımıza katıldı. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Efendim tam karşıdayız.
Evimizin bir köşesinde saat kulemiz. Evet, Adıyaman'ın sembolü oldu biliyorsunuz bu.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.